Evet arkadaşlar, selamlar, saygılar. Şimdi Fahri Kayahan'ın Fahri Kayahan Caddesi'nin üst tarafındayım. Yukarıdaki Esenlik tarafında. Burada bakalım durum nedir? Şuradan aşağı doğru ana caddeden inip sonra birkaç ara sokağa girmeye çalışacağım. Burası Fahri Kayahan Bulvarı. <clears throat> Arkadaşımın kafesi vardı burada. Kafe kapalı doğal olarak. Burada yıkılma yoksa da duyduğum kadarıyla ağır hasar sayısının fazla olduğunu söylediler. Fahri Kayahan ve Bostanbaşı ile ilgili bu iki şey çok söylendi. Nitekim her zaman tartışılan konu buraların hep tarım arazisi olduğu. Keza semtin adı Bostanbaşı, Bostanlık. Burada zeminden dolayı büyük problemler çıktığı söyle-, söyleniliyor. <coughs> Ana cadde şuradan bakınca görüntü olarak ayakta kalmış gibi duruyor. İnsanlar içinden çıkabilmiş çok şükür. Ama müthiş bir güven kaybı yaşadı buralar. Bundan sonraki süreç nasıl ilerler bilmiyorum tabii. Şahsen ben alternatifim olursa bu taraflarda oturmayı tercih etmem artık. Ama insanlar ne yapar ne eder bilmiyorum. Bunu zaman gösterecek. Evet. Sol tarafta çarşı market üstündeki bina mesela ağır hasarlı. Şöyle ana caddede değil de böyle içeri doğru gireyim. Bir iki sokağa bakalım. Buradan bakınca ağır hasarlı olduklarını görüyorum. Görülebiliyor yani. Çoğunda kolon patlaması, yıkılma mevcut.
Buradan Güngör Caddesi'ne doğru gideriz. Meşhur Güngör Caddemiz, Malatya'nın en lüks semtlerinden bir tanesi. Bakalım ne durumda. Bura yanlış hatırlamıyorsam çok yirmi yıl öncesine kadar falan herhalde imara kapalı tarım arazileriydi. Daha sonra bu şekilde yapılanmaya gidildi burada. Şöyle sağdan ben yavaş yavaş gideyim. Mesela bir tane şurada şöyle görünüyor mu bilmiyorum ama sol tarafımda Çilek Kafe'nin üstündeki bina ağır hasarlı. Onun yanındaki bina ağır hasarlı. Şöyle geri geri gidebilirsem gösterebilir miyim size bilmiyorum ama deneyeceğim. <clears throat> Öyle. Bu sol taraftaki çarşı marketin üstündeki bina keza ağır hasarlı. Yıkım görünmüyor şu anda gör-, bakıldığı zaman. Ama burada ağır hasar sayısının fazla olduğunu duydum. Dediğim gibi arkadaşlar. Öyle denildi yani. Bakınca da binalarda çatlakların, kenar yıkımlarının fazla olduğunu görüyoruz. Şöyle ana yol üstünden gideyim. Burada çünkü çok fazla yer var. Hemen hemen her yere girip çıkma şansım yok. Arkadaşlar. Allah'a bin şükür bu binalar yıkılmamış. Yani vefat sayısını hiç düşünemiyorum. Artık öyle binalar var ki içinde neredeyse bin kişi yaşıyor böyle. Bir binada bin kişi yaşıyor böyle. Bakıyorsunuz. Ama hasarlı yapılar olduğu görünüyor. Buradan bakınca belli oluyor arkadaşlar. Öyle gidelim bakalım.
İş yerleri, dükkanların hepsi kapalı burada. Açılan hiç yer yok. Bakın şu sol taraftaki Has Konak. Buradan bakınca sıva patlakları görünüyor. Duvar kırıkları görünüyor. Bu karşıya park yapılıyor. İşte Türkiye'nin bilmem sayılı parklarından biri miydi neydi, öyle bir şey deniyor. Çok büyük bir araziye park yapılıyor. Hatta tabelası şurada. Neymiş parkın adı? Malatya yüzüncü Yıl Kent Parkı yapılacakmış. Buradaki evlerde hatta ilanlarında işte meşhur şu park manzaralı diye ilanlar koyuluyordu. Artık buranın akıbeti ne olur bilmiyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, burası düz bildiğiniz arazi. Şu karşıda görünen kısım Bostanbaşı. Burası da Yüzakı Bulvarı. Yerleşkenin çok fazla olduğu bir bölge haline gelmişti burası. Sebebi de dediğim gibi bir binada beş yüz kişi oturuyor neredeyse yani. O yüzden nüfusun çok yoğun olduğu bir bölge burası. Sitelerden ve biraz böyle lüks merakından dolayı çok tercih edilen bir yer haline gelmişti bu taraflar. Burası da Yüzakı Bulvarı. Burada da yıkıntı mevcut dediler. Şöyle geçelim. Evet. Alper Tunga Bulvarı'na girdik. Şuradan Bostanbaşı'na bağlanacağım. Yapıları daha şimdiden görebiliyorsunuzdur. Çok fazla bina var. Çok yüksek katlı bina var. Nitekim bu sağımda solumda hali hazırda kalan kayısı bahçeleri görünüyor. Yani arada kalmış kayısı bahçeleri mevcut. Burası on beş yirmi yıl öncesine kadar baştan sona böyle kayısı bahçesiyle dolu bir semtti, yerdi. Bakın bu sağdaki binada mesela hasar görünüyor.
Hala satılık bir bina, yeni yani. Taşınma bile olmamış henüz. Bilmiyorum. Evet, solumuzdaki binada da hasarlar. Sağımdakinde de. Buradaki binalar söylenildiği gibi evet arkadaşlar. Birçoğu hasarlı. Görünüyor. Buradan bakınca bariz görünüyor. O sarsıntıda yıkılmamış olmaları bile şey şans. Ama hepsi hasarlı. Bakın şöyle durayım, bir tane göstereyim size. Ya burada firmalarla alakalı bir şey söylemiyorum ben. Benim öyle bir yetkim de yok tabii ki. Bakın binanın yıkıntıları görünüyor. Ben sadece şehrimizle ilgili videolar çekip tarihe bir not düşmek istiyorum. Sadece o niyetim bu. Başka bir şey yok. Ama gerçekten de Bostanbaşı'nı duyuyordum, hasar oranının yüksek olduğunu. İnsan yine de tahmin edemiyor. Yani ol- olmaz herhalde diyor da olmuş. Mesela karşısı. Videodan belki çok belli olmuyor olabilir ama şu anda Bostanbaşı ana yoldayız. Ve bu binaların içinde de eşya varsa, yani taşınılmış evlerin hepsinin çok büyük eşya zararı gördüğünü de duydum. Evet, hepsinde taşınma var şu anda. Hepsi taşınıyor buralardan. İşte insanlar para biriktirip ev alıyorlar. Zor bela. Ne bileyim ya. Bakın şu sokak kapalı. Şöyle bir gireyim oraya, göstereyim. Burada da birçok yerde polis mevcut. Çünkü burada insanlar evlerinde değil, fakat şu anda birçok evde birçok eşya mevcut. Yağmalama olmasın diye. Emniyet her, her yerde var şu anda emniyet, çok şükür. Çok da duymadım Malatya'da yağmalama ile ilgili. Bakın bina, binayı görüyorsunuz. Yatmış durumda. Ve bu sokak tamamen kapatılmış haklı olarak. Bu da sitenin diğer binası. O da hasarlı.
Karşıdaki şu sarı çizgili sitelerin hepsi hasarlı. Hepsinde şu anda eşya taşıyorlar. Kamyonları görüyorsunuz arkadaşlar. Hepsi nakliye. Şu anda burada Malatya'nın en çok taşınmasının olduğu yer burası sanırım. Burada imkanı olan herkes sanırım taşınıyor, göç ediyor. Bina sayılarını görüyorsunuz işte arkadaşlar. Yani görünüyor işte gördüğünüz gibi. Bostanbaşı'nda da durum böyle. Birçok sokağına girip çıkamadım. Şu anda her yere girme imkanım da çok az. Olabildiğince görüntü almaya çalışıyorum işte arkadaşlar. Bakın taşınıyorlar. Göç var, bildiğiniz göç. Böyle yüz binlerce göç mevcut şu anda. Ben ne yapacağım bilmiyorum vallahi arkadaşlar. Binamız on katlı. Dördüncü katında oturuyordum ben. Henüz evimize girmiş değiliz. Yapı denetim hasar yok dedi. Ama henüz kimse binaya girebilmiş değil. Artçılar, depremler devam ediyor. Bir de on katlı bir bina. Biraz daha zaman geçmesini bekliyoruz. Bakalım İnşallah Allah'ın izniyle evimize gireriz. En azından şu önümüzdeki bir iki seneyi geçirip yaşayabileceğimiz bir yuvaya ihtiyacımız var. İnşallah mevcut evimizi bu şekilde kullanabiliriz. Daha sonra da Allah nasip ederse Bir yer bulmaya çalışırız. Burada şöyle bir döneyim. Bu karşıda bir yıkım var. Videoyu bitirecektim ama Bostanbaşı'nın girişinde Fırın Ertan var arkadaşlar. Onun sağında so, e, aşağı tarafında yıkılmış bir yer var. Oradan da şu karşı sokağa karşısına gireceğim. Orada da bir yıkılan bir yer var. Bu karşısı görüyorsunuz. Burada muhtemelen mal sahipleri bekliyor burada. İşte bana yol verdi, ben ona yol verdim. Şuradan karşıya trafik girebiliyorsa ben de girmeye çalışacağım. Yıkımların olduğu yerlerden birisi çünkü. Evet, bu sokakta yıkım mevcut bayağı bir. Burada, burada enkaz kaldırma çalışması da bayağı bir hızlı. Şu anda gördüğüm kadarıyla. Mevcut makine sayısına ve kamyon sayısına bakarsak. Bostanbaşı'nın bir, bir tarafı da burası işte. Yıkımları görüyorsunuz arkadaşlar. İşte bu yıkımlar esnasında evi burada olanlar makineyle beraber bekliyorlar. İşte kepçe bir şey kaldırdığı zaman içinden bir eşyası, bir hatırası çıkarsa almak için bekliyorlar insanlar. Rabbim yardımcıları olsun. İnsanlar bu durumdalar. Bakın bu soldaki bina da mesela ağır hasardan tamamen şerit çekilmiş, kapatılmış. Şuradan ineyim. Buradan eski S S K arkasına kadar olan bir yer var. Buralarda böyle müstakil evler, villa tarzı yerler var. Çok güzel. Keşke herkesin evi böyle olabilse, böyle imkanlara sahip olsak. Herkes böyle yerlerde yaşasa. İnşallah da o günler gelir. <coughs> Şöyle gireyim mesela, size bir sokak göstereyim buradan. Bakın buralar çok fazla etkilenmemiş gibi görünüyor. Bu sağdaki apartman biraz eski, burayı boşaltıyorlar. Nitekim ağır hasar almış.
Soldaki binalar da hasarlı. Buradan yola bağlanabiliyor muyum? <clears throat> Burada bir tuğla yığıntısı var muhtemelen. Bakın bunlar mesela inşaat halinde. Henüz daha bitmemiş. İnce işçiliği kalmış yerler. Fakat bayağı bir hasar almışlar yani. Buralara kimse cesaret edip gelip oturamaz herhalde artık. <coughs> Buradan yola bağlanabilecek miyiz? Bağlanıyormuşuz. Güzel un fabrikasının arka tarafındayız. Tabii bu fabrika muhtemelen kurulduğu zaman şehir buraya kadar gelmemişti. Burası şehir dışı bir yerdi. Ama şimdi gördüğünüz gibi fazlasıyla yerleşme ve nüfus mevcut buralarda. Evet, bu videoya da burada son veriyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bugün video konusuna ayırdığım mesaim bitti. Dört gündür yıkanmamıştım. İnşallah bugün bir yıkanma fırsatı bulursam bir yerde yıkanacağım. Allah herkese yardım etsin. Görüşmek üzere.